Merhaba, benim adım Birsen Atan. Yaklaşık 2,5 yıl önce tüp mide ameliyatı oldum. Kıymetli hocam Hasan Pınar'ı buldum ve onun güzel ekibini. 2,5 yılda 80 kilo verdim.
Darling, just dive right in. Follow my lead.
Hayatıma çok ciddi bir dokunuşta bulundular. Çok mutluyum, çok sağlıklıyım. Hayatım tamamen değişmiş durumda.
I never knew you were someone waiting for me.
Değişmeye de devam ediyor.
We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give
Her şey için çok teşekkür ediyorum. İyi ki sizleri bulmuşum. İyi ki varsınız. İyi ki hayatıma dokundunuz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Your heart is all I own. And